Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı günler. Çorum Hayvan Pazarı'ndayız. Hayvan Pazarı'ndaki büyükbaş bölümünde çekimler yapıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli takipçilerimiz, haftalık videolar yayınlamaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Videolarımızı izlediğiniz zaman beğeni ve yorumlar yaparsanız çok memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Selamünaleyküm. Bu inek kimin acaba? Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Ne istiyoruz abi?
Abi gebe düve. Yedi buçuk aylık hamile.
Ha, ben de ikisi beraber zannettim.
Yok. Buzağısı ayrı o. Hamile.
Düve yedi buçuk aylık hamile öyle mi?
Evet.
Ne istiyoruz abi buna?
Buna seksen milyar.
seksen milyar diyoruz. yedi buçuk aylık. Şeye ne istiyor? Danaya ne istiyor?
Danaya da otuz üç lira diyor.
Düveye ne veriyorlar abi?
yetmiş yetmiş beş arası.
yetmiş yetmiş beş arası. Hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin abi. İşiniz rast gelsin. Eyvallah. Heh.
Hocam aldık bunu.
Kaç aldık?
kırk bir aldık.
kırk bir aldık. Boş mu?
Boş.
Sağlıyor mu?
Sağlık.
Süt verimi var mı?
Benim var on kilo.
on kilo süt veriyor, kırk bir aldık.
kırk bir aldık.
Hayırlı olsun abi. Evet, alınanlar gidiyor herhalde.
Gidiyor abim.
Kaç aldık abi?
Abi bu kırk üç oldu abi.
Bu
Arkadaki arkadaki otuz sekiz oldu abi.
arkadaki bu da otuz sekize. Tamam abi.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Alan satan hayrını görsün. Şşş, sakin sakin sakin. E, yerler kaygan işte. Kayacaksın illaki. Aldık mı bunu abi?
Çek aldım.
Kaç aldık? Hayırlı olsun.
kırk bin lira.
kırk bin liraya aldık. İyi, hayırlı olsun. Alan satan hayrını görsün. Hayırlı olsun kardeşim. Demin ki baktığımız değil mi? Hayırlı olsun. Bir alıcı bulunuyor yani. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Pazar olsun, kolay gelsin. Ne istiyor bu danalara? İkisine yüz yirmi. Yaş durumları nasıl? Kurbanlık oluyor. İkisine yüz yirmi istiyoruz. Maşallah danalar güzelmiş. Ne verdiler? Fiyat verdiler mi?
O verir ayrı ayrı ya.
Kaçar kilo gelir bunlar?
Dörder yüz kilo gelir. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Sen oğlana dedim ki baba oğlum dedim, sen kaç kaç dedim.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Buna. He.
Sen ikisini mi alacaksın?
He.
doksan beş al. Sekiz.
Paramız yok o kadar ya.
Hadi.
Ne kadar para var dayı?
beş lira diyordum, doksan beş lira.
doksan beş ya.
Veremiyor.
Dedi doksan beş.
Veremiyor.
doksan de.
Sen şimdi sen dedin ki serttir dedin de o yüzden doksan beş diyor bak.
Sekizini alsana bunları.
Şu pazarlığı çekeyim geliyorum.
Ben doksan diyeceğim, sen para vereceksin. Yok.
Almışındır, boş konuşma ya.
Kardeşim bak ben bunu pazar dağılınca burada bir dost iki gün evvel aldı.
He.
Şurada da denk geldik. Gittim ahırdan aldım geldim. Daha işte bak buraya indirdim, on beş dakika sonra geri bindiriyor.
Sekizinden mi ya?
Ha.
Sen, sen sekizinden mi aldın?
He sekizi bir aldım. Git bak.
Ya paramız yok o kadar abi.
Bana yiyorsa kefil gösterip olur. Değil mi?
Ne istedin abi bunlara?
Bunlara bu çok sertsin dedi bana, biliyor musun? yüz yüz beş lira istiyorduk, sana doksan beş al dedim. Korktu. <laughs>
Kaçar aylık bunlar? Bu kurban oluyor.
Bunlar kurban oluyor. Tabii.
Benim bir arabam var. Desen ki arabayla takas edek desen ben alırdım aslında, hesaplıydı yani.
He.
Boş değil mi bunlar?
Boş boş.
Arabayı da çekeyim dur. kırk beş lira diyor o zaman.
Veremem.
Çiftine kırk beş dedin ya.
Ya sana simetreler bıraktım abi, sana simetreler. Bunlar bana ver.
Simentelerin hepsi sağa kalmış dayı.
Ama baba ben doksan beşe veriyorum.
Nereye sağacaksın? Elden geleni de keser.
Bindik daha çabalama. Hayırlı işler kardeşim, pazar olsun.
Sağ olasın abi.
Bunların hepsi bir ekip mi?
Bunların hepsi bir ekip.
Ne istiyorduk bunlar abi?
Bunları elli liraya bıraktık abi.
elli liraya bıraktık. Hepsi kurban oluyor.
Kurban oluyor hepsi.
İçinde simental var, manton melezi var.
Aynen, bunlar motor melezi, diğerleri simental.
Devamı var mı?
Devamı yok, aldık satıyor.
Te- Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Yok abi, paylaşmıyor telefonu numarası.
Tamam, tamam. Hayırlı işler olsun kardeşim. Kolay gelsin, pazar olsun.
Ben ne yapayım adam aldıysa ben ne diyeyim ya?
Ya kabul ediyorum da.
Aldık abi, aşağı veren mi?
Neye pazarlık yapıyor abi ya?
Güveye.
Aş, aşağı aşağı alan veren mi de var?
Sen benim dediğim gibi. Tamam.
Evet, bu düveye mi pazarlık yapıyor?
Var çok yok.
Demiyorum, kabul ediyorum da.
Emmi, emmi niye yazık olsun? Geri, geri, geri sen evet.
Ne istiyorlar, ne veriyorlar?
Geri senden yetmiş alayım her korkma kurbanda.
kırk istiyorlar, kırk.
Şaka neydi mi yok?
Veren ne veriyor?
Vallahi yetmiş alayım. Allah Allah.
Otur, bitmiş pazarlığı ya. Dur ben kameraya çekeyim, bitireyim bunların pazarlığını.
Al abi al.
Zarar ediyorlar zaten.
Ya zaten zarar.
Ya senin de biliyorum ben. Senden de yıllardır alıp mal aldım ya.
E, tamam işte Allah Allah.
Zaten zarar ediyor.
Sen, sen üstüne beş yüz kağıt koyman lazım hiç olmaz.
kırk liraya verecek yine zarar ediyor.
Allah yeni şununla bir yemek yedi.
Koma koma sen kırk lira.
Allah Allah. Bremen'in iştesi mi?
Ya abi canınızı seveyim.
Ne istedik?
Aldım geçen sekizden yedi sekizden aldım böyle ya.
Lan iyi diyor abi.
Abi otuz yedi lira
Lan abi doğru.
Bacaklı iyi ya Allah Allah.
Ya şimdi şey şurada ilikli mal, yayılmış mal. Elini öptü kardeşim. Şeye gerek yok. Allah Allah tut.
Abi. Hasan abi. otuz dokuz yapalım.
Ya emmi cebe dalı, cebe dalmasa vallahi yaparım ya.
Ben ne yapayım ya?
Şimdi şey şu neydi ya?
Vallahi zarar ediyorlar.
Ya ben sana elini öptüm niye cebe?
Sen benim dediğime gitsene ya kırk lira. Ekmek almayın senden.
Abi ho hoca ekmek almıyor da.
Almıyor ekmek ya.
Tamam da ortada bir şey varsa ben ne yapayım?
Peki bir şey demiyorum abi.
Konuşmayın her beş yüz sen zarar et, sen de beş yüz ver. Bana da bu düşer. Bahçe olacak bir şey yok. otuz dokuz buçuk Allah Allah.
Bu işin olacağı zaten o da.
Öyle ya.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ben
He.
Sen bir,
ben çekim yapıyorum.
Bazı zarar bazı beş yine belli yemek ya abi.
sen de alıp satmayı belli bir diye baba.
Abi otu,
Kö köye vardı o zaman herif kırk beş elli istiyor.
Al beş yüze bir su iç baba.
otuz dokuz buçuğa gitti değil mi?
Ne yapayım? Aynen.
Alan satan hayrını görsün. Kaç aylık bu abi?
Abi iki yaşında ya.
Kurban oluyor kurban.
iki, iki yaşında.
Oo kurban oluyor.
He.
Hayırlı olsun abi.
İki yaşında. Sağ ol abi.
Alan satan hayrını görsün.
Paramı da şuradan vereyim. Benim param yok.
Ver.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Tamam abi.
Evet, selamünaleyküm. İnek kimin acaba?
Yok bilmiyorum.
Yok dediler.
Yok evet. Ayağına gözüne kulağına.
Yok lan bak olmaz.
Kardeş. Ben ne yüze bakacağım ya? Öyle dünya mı var?
Bir şey söyleyeyim.
Fatih.
yetmiş beş istedim de elli dörde verdim abi. Tosunu.
Selamünaleyküm.
Doğrudur.
He.
Hayırlı işler, pazar olsun.
İndi aşağı inmedi abi.
Kardeş altmış beş lira.
Yok abi bak.
Alıyor mu, satıyor mu bunu?
Neyse gerek gerek yok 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 ya ben öyle versem.
Bak abi ya.
Dişi buzağı mı, erkek buzağı mı? Erkek. İneğin süt verimi ne durumda?
Ben bak malın
Bilemiyoruz abi, biz yeni aldık.
Satıyorsunuz şimdi. Kaç istiyorlar?
bu mal bu paraya inan olsun pazarın en hesaplı malı. Bunu bir ihtiyardan aldık. Traktör almış. Bak.
Doğrudur abi.
Bak pazar gezmiş mal da değil. Bugün geldim pazara.
Doğru. O da büyük paçası hayvan, büyük paçalı bir hayvan da.
Fatih ne dedin şimdi?
Neyse altmış beşten iki lira almayacağım hadi altmış üç lira hadi.
elli beş liraya hayırlı olsun mu?
Ya hacı abi.
Hadi. Malın elli beş lira. Hadi elli beş Malın elli beş lira.
Allah bereket versin. Yok yok.
Malın elli beş lira.
Sen altmış liraya veriyorsun, bu adam da alıyor.
Yok yok.
Daha özelleme.
Neyse. Çek arabayı çek arkadaş.
Ha, sen altmış, sen,
Ya sen daha korkarak alıyorsun bu malı.
Korkmam.
Bak ben niye veriyorum bu malı? Bak bu mal geldi, gitsin, satılsın.
sen, sen at, beni dinle beni. altmış liraya sen veriyorsun, bu adam da alıyor.
Yok yok altmış liraya.
altmıştan kalkacak.
Yok yok.
Lan bir dur arkadaş, la bir dur lahıma git.
Sen bir ben bak şu adamın nereli olduğunu bilmiyorum.
La bir lahıma git.
Ner,
Sen
La bir lahıma git.
nereli olduğunu bilmiyorum. İnan bilmiyorum.
Sungurluyum abi.
Bu abi arkadaşı diyorum bu arada.
Lan bir lahıma git.
Ay.
Çek çek.
Ama sabahı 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 karıştırma.
La abini mumini sen ne biçim karıştırıyorsun?
Sabahı karıştırma şimdi.
Sen at, altmış liraya sen alıyorsun, bu da veriyor. Daha özeleme.
elli beş, malın elli beş lira.
Ya boş konuş.
Malın elli beş lira.
altmış üç, altmış iki neyi bırak.
Uyar.
Boş konuş.
Ben de
altmış liraya sen veriyorsun, bu adam da alıyor.
Ya neyse öyle olmuyor.
Ha, hayırlı olsun.
Olmuyor.
malın elli beş lira.
Ya
Malın elli beş lira.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Sen bak sen kendini dinliyorsun.
Malın elli beş lira.
Vallahi ben hiç yormayayım ben.
Gel bak şu cemaat bak.
Cemaati dinlemiyor ki.
Cemaat rahmettir bak bak. Cemaat rahmettir. Bak sen
altmış liraya sen alıyorsun, bu
Süt
kendini dinliyorsun.
adam da veriyor.
verir mi bu inek?
He?
Süt verir mi bu inek?
Hayırlı olsun.
Bilmiyorum vallahi.
Bakacağım. Kardeş öyle olmuyor.
altmıştan kaldıracak abi.
Kardeş lahıma git.
Kaldıracak ya.
Lahıma git diyeyim sana.
Ben de seni
Ya birader bak şu adamın bir lira karı yok.
Lan lahıma git diyeyim sana.
Bak senden benden
kimsenin karı yok.
Lan lahıma git diyeyim sana, lahıma.
e, yok ama e, Allah'ın yanında da var. Yani sen şimdi işi özeme.
Ha.
Özemiyorum.
Lahıma git diyeyim sana, altmış liraya sen alıyorsun, o da veriyor.
Satılsın. Alt, altmış liraya olmuyor. Olmuyor.
La bir dur eğri dayı, özeleme sen de ya.
altmıştan kalkacak. İsmi neydi sen abi?
Kemal.
Kemal abi. Bir şey demesen altmış lira hayır. altmıştan kaldıracak.
altmış liraya sen veriyorsun.
Nakliyem var daha benim.
Bir dinle.
Ben altmış beşlik mal elli beşe verdim.
Bir dinle. Bir dinle. İşi bak az da özlemeyelim madem. Dinle. Şu cemaati kırarsan malı sen de alma
Buzağı kaç günlük?
Sen
ben de vermiyorum.
Buzağı kaç günlük?
alıyorsun, o da veriyor.
Yani iş olsun.
Ha, hayırlı olsun.
altmış lira iki tane bak yok.
Oldu o zaman. Hadi. Hadi çek oğlum. Sen sen ekmeğini
Ya bu kadar uğraştınız, ben çektim, pazarlığı bıraktınız mı?
altmış liraya cemaat
Yok
Baba altmış
bak.
altmış lira şu an.
liraya bu adam veriyor, sen de alıyorsun.
altmıştan kaldıracak.
Ya bir lira çöp ineğini vermiyorlar. Siyah çöp malına.
Abi ne vermiyorlar abi ya.
Kemal abi ben bir kelime konuşayım mı?
Ya konu gelip ya, ya bir dinle.
Ben bir kelime konuşayım mı arkadaş? Benim gücüm ona yeter, benimden tutmayın. beş yüz lira açtım.
Ya öyle ver
Al.
beş yüz lira
bak.
La bir dur.
Ya bak.
neymiş abi?
La bir dur yani, özeleme ya. La bir dur.
Ha Ali nerede Ali?
Ya ben verdim
Verdim mi?
Hayırlı olsun la.
olmadı demişler.
Bak bir dinle.
Bırak
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun la.
Bir dinle. Allah için verdim mi?
Ya arkadaş. Ben bu adam zorla mal verdim.
Lan altıyorsan alsana.
Beni değil. Konya zorla Sabahtan beri bu mala tamam mı? elli dokuz buçuk altmış, elli dokuz buçuk altmış.
Lan aldı, aldıysan alsana ya.
üç kişi dört kişi verdi bu altmış üç.
Bak ama ne var?
La var bunda bir keramet, aldıysan alsana.
Nasip demek ki nasip senin. Bu.
Al.
Şimdi o dana yirmi beş liraya kimse vermiyor. otuz beş liraya da niye vermezler? Ama sen dayı sen yanılıyorsun.
Yapacak bir şey yok.
İyi sen
Fatih bu pazarlık bittiydi aslında la.
o mal bedava. O malın bir çuval ekmeği var. Sen dayı o malın var.
Lan arkadaş bana zaten otuz lira.
O kadar hayvan o kadar yol gidecek. Gitmemiş olacak işte. Yerini bulmuş olacak.
Lan al, al.
Ne dedim ben alırım.
Gibi
Al şunu al.
Kıymet değer var her şeyin.
Ya al şu malı. Ekmeğini ye.
elli beşe hayırlı olsun.
Ya sen boş konuşuyorsun.
Malın elli altı lira.
Yok.
Kemal abi. Malın elli altı lira.
Allah razı olsun. Sen neyin oluyor?
Abim olur.
Abini dinle sen alma.
Sen o alma alma.
Malın
Ha abi.
Zarar edersin.
elli altı lira.
Abini dinle alma.
Biraz
La zarar
Bak.
biraz sakat.
edersin sen o adam büyük adam.
Biraz sakat abi.
La büyük adam alma arkadaş alma.
Biraz sakat. Biraz sakat. Biraz sakat. Biraz sakat.
Alma.
Çek. Çek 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 çek.
Olmadı mı hocam?
Kaç lira olur lan?
Kim diyor sana kormeme?
Oğlum.
Arabayı çektin mi?
Hayvanımızı aldık mı başka?
Aldık sattık abi. Zarar ettik.
Görüşemiyoruz epeyden beri.
Canının sağlığı abi. Allah'ın onuncu gününe şükür.
Amin amin. İşin rast gelsin. Hayırlısı olsun.
Amin. Pazarlık olmadı. Canı sağ olsun.
Vallahi olsaydı çekseydik iyiydi. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun.
elli yedi, elli yedi tavudum ama olmadı.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Emmi bu iğne ne diyor? Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Buna kırk sekiz lira diyeyim.
kırk sekiz lira diyor. Boş mu bu?
Boş.
Kurbanlık.
Kamerayı konuş vallahi yukarı çık. Ya dayı şunu iyice çek Allah seni meşhur eder.
Çekeyim çekeyim de.
Vallahi şuna bir de boynu ölçün ha.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun.
Şunu neresi kırk sekiz yapıyor yalan.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun.
otuz beş liraya kimse vermiyor.
La git şeyinin beraber ekmek yedin. Anacığım.
Hayırlı işler olsun.
Hadi güle güle abi.
Eyvallah abi. Selamünaleyküm. İnekler senin mi abi?
Benim abi.
Hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederiz abi.
Evin ineği mi aldın sattın mı?
Bu evimizin ne onu aldık.
Ne istiyor bunu abi?
Buna elli iki istiyor. Diğerine elli beş istiyor.
Gebeliği var mı?
Bu dört aylık gebe. Diğerinden gebeliğine baktırmadık ama gebe olarak tahmin ediyoruz.
dört aylık gebe, süt verimi var mı bunun?
Verimi beş altı kilo.
Kaç istiyor dedim bu abi?
Buna elli beş, elli iki istiyor. Diğerine elli beş istiyor.
Kaçıncıya gebe?
Bu dördüncüye gebe. O da muhtemelen altıncı falandır. Beşinci veya altıncı.
Onun gebeliği daha garanti diyorsun değil mi?
Tabii. Biraz daha gebe olarak şey yapar.
Neyse sakin sakin. Hayırlı işler olsun abicim, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Eyvallah eyvallah.
Kim olursa olsun bir yanlış malı ya.
Kol kıran pazarlıkları çekiyor, evet.
Abi.
Sen ona bakma. Adamı canı sıkma, sen
Yok öyle veremem.
Baba hayırlı ya.
Hayır.
Sen ya.
Ben, bak eşi vardı şu Samsunlara verdi, bu tek kaldı.
Sen benim gel. Ben İskilipliyim. Sen abi hayırlı abi hayırlı.
Biliyorum vallahi.
Neye pazarlık yapıyor ya?
Çekelim.
Ay düve dayı. Bu düve.
Yok yok dayı veremem.
Gel ben vereyim üstünü.
Ekmeğim yok. Şerefsizim yok.
Kim bağırmıyor lan?
Vallahi ekmeğim yok abi.
Bağırdı çıkart. Alın da alın malınızı.
Yok yok.
Aldayı kıramazsın.
Mahmut, Mahmut, Mahmut
İçeride.
Yok yok dayı ekmeğim yok.
bağırma.
Ben sana vallahi parayı kırmam.
Yürü kaç.
Aldayı kırarsan olmaz.
Vereyim onu da. Yok yok.
Sen çez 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 çez.
Ekmeğim yok.
La gel.
Ben şerefsiz namussuzum.
Hadi lan. Çöz de çöz götür oğlum.
Yok yok öyle veremem abi.
Ali
Almıyor mu oğlum?
Yok yok.
dayı varken çezin, Ali dayı çezer.
Yok yok dursun abi.
Aksaçlı.
Yok yok ekmeğim yok.
Halil dayı La kaç verdim ben verdim.
Aksaçlı.
Yok yok ben adını söyleyeyim vallahi.
Halil dayı verdi kaç.
Bunu oğlum üstünü ben vereceğim şimdi.
Bak sakallarım beyazlamış.
Bak yiğit yanlış konuşan terbiyesizdir ya. Ben ekmeğim olmuyor dayı, niye yalan söyleyeyim ya. Kırka bir yerim vardı.
O iş bitti gel gel.
Yok yok veremem böyle.
Gel.
Lan Hüseyin abi çekil hele şuradan.
Abi ekmeğim yok.
Ya gelsene yanıma.
Olan.
Kaç aldık bunu?
Alamadık ki. Sen kimi çekiyorsun?
Sizi çekiyor.
Niye?
Mal alıyorsunuz.
Ha.
Ben pazarı çekiyorum.
İyi.
YouTube kanalım var benim. Hayvan alanları.
Vallahi.
Tabii.
İyi. Nasıl pazar, iyi mi?
YouTube kanalı.
Pazardan mı çok para kazanan, YouTube'dan mı?
Pazar. Ya pazar benim. Ya bir dakika. Ne oldu bunun pazarlığı bitmedi?
Daha daha pazar orada orada.
Ne diyor Ali dayı? Kaçın.
Kardeşim senin pazarlıklarını çekmek nasip oluyor bana. Senin pazarını çekelim.
Çek he, Allah razı olsun abi.
Adama bak doğru.
Sağ ol.
De bakalım şimdi sen.
Ali dayımı çek.
Ne oldu bu?
Sen kaç alacaksın Ali dayı?
Söyle
Öyle al dayı lan.
Kaça?
Bu kadar cemaati niye kızıyorsun, kırıyorsun sen ya?
Kaç alın?
Sen bir şey bırak bana.
Yok bırak ama.
Ya bir ekmek yiyek la.
Ye ye yapayım elini.
Ekmek yiyek nasıl abla?
Öpeyim Ali dayı.
Bunların pazarlığımız.
Vallahi öperim.
Bunda onu da sen al, onu da o alıyor.
Şuna pazarlık abi.
Kaçını pazarlığımız?
Bir tane bir tane.
Şuna pazarlık, bir de şu baştakine pazarlık.
İki baştakiler pazarlıklı.
Şunu da sen al.
Buna aldığım beş bala. Allah işte bir ekmek alırsan verecek, kurban oldum ya.
Yani sonra
Sen kaça bıraktın sen?
Şu kıvırcağa ne dedin kıvırcağa?
Kıvırcı soruyor bak.
Kıvırcağa ne dedin?
Ya şu adamlar ha şu şu alıyor adam.
Ne dedin kıvırcağa sen?
otuz sekiz dedi, otuz dokuza bıraktım.
otuz dokuza.
Alıyor mu?
Arkadaşlar kaç aldınız size?
Bak evini alıyorsan al bak.
O otuz sekiz lira ya.
Yok benim ekmeğim olmuyor kardeşim ya.
Şu otuz sekiz buçuk. Yok lan buçuğu yok.
Tut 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 tamam tut kapat.
Oğlum dalga mı geçiyorsun sen ya vallahi? Oğlum ne buçuk buçuk otuz yediden şeye çıktı.
Tut kapat. Tamam beş yüz beş yüz lira zarar olmaz al.
Vallahi başkasına tamam vermiyorum o zaman.
otuz sekiz lira. otuz sekiz lira. Hiç şey etme.
Bak alırsan senin.
Kardeş adam pazarlık yaptı. otuz sekiz buçuk.
Şunu evine niyetlendin al.
Yap otuz sekiz buçuk.
Ya verelim. Kırk oğlum. Aç
O düveye ne istiyorsun?
Onu dedim kırıkça götür.
ustaca yap he.
Vallahi Ali dayı.
Bize bir şey bırak.
Kırka benim ekmek olmaz ya.
Bir tane bir aşağı bin lira bırak la.
Ben seni kırmam ya Ali dayı.
Ha şu mezbaneye bırak paranı.
Yok yok. Bırakırım ben seni. Benim işim.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Kırıkça dedim Ali dayım aldım.
Aldık mı hocam bunları? Kaç aldık? Hayırlı olsun.
Bilmiyorum arkadaş aldı ya.
Erkek mi dişi mi?
Tosun tosun erkek bu da.
Tosun maşallah hepsi bir ayardaymış.
Aynen abi.
Bir grup gidiyordu, ondan beraber mi aldılar?
Ha aynen aynen. Bunlar da bizim hepsi bizim o da.
Bunlar kaç lira?
Bilmiyorum abi, daha hesap yapmadım.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Evet, fiyatlarını alamadık ama güzel tosunlar var.
Her şeyle manyak. Çorum'un malı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hayırlı işler, hoş bulduk. Pazar olsun, kolay gelsin.
Allah razı olsun abicim, sağ olasın.
Alabilir miyiz fiyatları?
Tabii ki de. Gene Samsun'a devam.
Evet, Samsun'a devam. İşiniz rast gelsin.
He dayı.
Kurban oluyor mu neyim baktım da.
Kurban da boynuzundan belli, belki olur.
Bir ağzına bakabilir miyim?
Bakarsın tabii.
Bak ağzına, bak ağzına abi.
Niye bakamıyorsun? Murat abi buradan aldık bunları hep.
Ağzına bakmak serbest.
Kurban da olsa tonluk tane Allah'ın izniyle.
Yok yok.
Olmaz mı?
Belki olur, illa olmaz.
Besiye gidecek dana.
Kulak numarasından şey yapılabilir.
Aynen. Murat abi bunların ikisini buradan yüz sekize aldık.
İkisi yüz sekize kaçar kilo gelir abi?
Vallahi bunlar da artık üç yüz yirmişer kilo geldi.
üç yüz yirmişer kilo geldi.
Aynen.
İkisi altı yüz kırk kilo.
Aynen. İthal danalar.
Evet.
Yerli değil. Bu yerli abi. Bizim buranın pijmallarından. Bunu kırk yediye aldık.
kırk yedi aldık. Bu kaç kilo geliyor?
iki yüz altmış geldi bu da artık burada.
iki yüz altmış.
Bunu buradan kırk dokuz buçuğa aldık abim. üç yüz otuz kilo canlı.
kırk dokuz buçuğa bu.
Efendim. Aleykümselam, bu otuz altı.
otuz altı o da erkek. Bu da erkek.
Efendim abi. He he. Abi az iki dakika arayayım daha sesin gelmiyor. Burada hiç çekmiyor.
Pazarda çekmiyor.
Abi bizi de çek daha. Şu grubu bir çek daha.
Bunu kaç aldık? Çekeceğim.
Şu grubu da bir çek. Bunu kırk dokuz buçuğa aldık.
kırk dokuz buçuğa. Çekeyim abi. Buradan alıyorsunuz, Samsun'a götürüyorsunuz.
Abi.
Doğru mu?
Aynen. Samsun'da besliyoruz abi. Bu arkadaşlar hep besici.
Çarşamba.
yüz tane bunun var, elli tane bu, mal bunun var.
Sa
Bunlara hep mal topluyoruz burada.
Allah daha çok versin. Hayırlı işler, bereketli kazançlar versin.
Allah razı olsun abi, senin de. İşin gücün rast gelsin.
İşiniz rast gelsin. Desteklerinizi bekliyorum.
Allah razı olsun abi. Seni takipteyiz Allah'ın izniyle.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Allah'a emanet olun. Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü de burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.